Fikriye.
Ha.
Olmuyor böyle ayrı gayrı aynı evde ya.
Ay ne olmuyormuş canım?
Ya baksana sen burada yatıyorsun, ben içeride yatıyorum. Böyle yalnız tek başımıza.
Üf, yine mi aynı konu?
Ama sen flört edelim dedin, ettik. Yeterince etmedik mi yani? Ya millet bu kadar zamanda çocuk yapıyor be Fikriye. Ama biz... <laughs>
Turgut, bak her şeyin bir zamanı var. Yani benim sana güvenmem, inanmam için, kalbimi açmam için bir zaman lazım.
İyi de ne söylediysen yaptım be gülüm. Yapmadın mı? Söyle. Yine söyle, yine yaparım be Fikriye.
Dün o içindeki nadide dağ ayısı teşrif etti gene mahalleye. Ha? Kıskanıyorum. Ellerimi kana bulatma benim.
Ne yapayım? Kıskanıyorum işte, zorla mı? Ya biri sana yan gözle baktı mı var ya, içime ılık bir şey akıyor Fikriye. Kan beynime sıçrıyor. Yanıyorum kız. Hastayım sana.
Allah Allah. Geçmiş olsun diyelim o zaman Turgut Efendi. Hani Allah şifanı versin ne diyelim. Aa. Aa.
Fikriye.
Ha.
Şifam da, dermanım da, ilacım da sende.
Gerçekten mi?
Vallahi
Hak et Turgut. Gerçekten senin gözün benden başkasını görmüyor mu?
gözüm senden başkasını görürse kör olsun. Elim senden başkasına uzanırsa kırılsın.
Ya.
Sadece sen be Fikriyem. Gülüm, güvercinim, ceylanım.
Ay! Ah! Baksana şu telefona.
Sonra bakarım Fikriye.
Ya Turgut belki iş telefonu. Aşk karın doyurmuyor ki. Hem bak kız üniversiteye gidecek. Artık çalışmaya başlaman lazım. Bir bak sen.
Allah'ım yarabbim.
E baksana ne duruyorsun?
Efendim?
Turgut?
Ha merhaba, merhaba. Ben seni sonra arayayım mı? Şu an müsait değilim.
Kaç ay oldu gittin gelmedin. İnsan bir arar sorar.
Ha anladım, anladım, tamam. Sonra konuşalım ya, ben ararım seni sonra. Hadi, hadi hoşça kal.
Kimmiş o? Kim arayan?
İşten bir arkadaş. Şey ya, Selim.
Selim.
He?
Ha, hafıza gidik ya benim, hatırlamıyorum.
Ha. Şey varmış, halde bir ekstra iş varmış, onun için çağırmış. Ama ben sonra ararım onu.
Konuşsaydın önemlidir belki.
Ne önemli olacak Allah aşkına? Şu anda senden daha önemli var mı be Fikriye?
Ay dur, dur Turgut. Vallahi çok terlemişsin. Git bir banyo yap gel.
Ya daha dün yaptım be Fikriye.
Normal insanlar biz her gün yapıyoruz o eylemi. Bir de dün çoraplarını kokluyordun, midelerim bulanıyor. Git hadi git.
Yerim sinirini seni.